Yarın önemli bir sınavım var. Bu yüzden bu gece ineklemem gerekiyor. Yarın önemli bir sınavım var. Yani sahibim. I have an important, önemli bir sınavım var diyeceğim. I have an important exam. Önemli bir sınavım var. Ne zaman? Yarın. Tomorrow. I have an important exam tomorrow. Yarın önemli bir sınavım var. Bu yüzden bu gece ineklemem gerekiyor. Bu yüzden so demekti. I need to, ihtiyacım var, gerekiyor. I need to hit the books. İneklemem gerekiyor. Ne zaman? Tonight. Bu gece. So I need to hit the books tonight. Eğer sınavı geçmek istiyorsan ineklesen iyi olur. If clause cümlesi bu. If you want to pass the exam. Eğer sınavı geçmek istiyorsan, if you want to pass the exam, sınavı geçmek istiyorsan, you had better. You had better iyi olur demek. İneklesen iyi olur. You had better hit the books. If you want to pass the exam, eğer sınavı geçmek istiyorsan, you had better hit the books. İneklemen gerekiyor. Hit the books, ineklemek, kitaplara gömülmek, çok çok çalışmak anlamına gelen bir deyim.